Selam dostlar, Nasıl Yaparım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Gmail hesabınızın şifresini nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Öncelikle şöyle bir Gmail hesabımıza girdiğimizde gördüğünüz gibi sadece Facebook'tan bir şey gelmiş, başka bir şey gelmiş. Sağ üstte sizin profil isminizin, profil fotoğrafınızın olduğu yerde bastığım zaman Google hesabınızı yönetin çıkıyor. Buraya basıyoruz. Burada veriler ve gizliliğe gelelim. Pardon, güvenliğe gelelim. Güvenlikte birazcık aşağı indiğimizde şifreyi görüyoruz. Şifreye giriyoruz. Burada uzun süredir şifrenizi girmediyseniz size aktif şifrenizi soracaktır. Ben şifremi girdiğim için yaklaşık işte bir 3 saat önce vesaire. Şu an benden direkt yeni şifremi istiyor. Buraya yeni şifremi giriyorum. Yeni şifremi girdim. Şifreyi değiştire bastım ve gördüğünüz gibi şifremiz değiştirildi. Şöyle yenilersek de şifre değiştirildi. 15.12 saat 15.12. Şu an Google hesabımızın şifresi değişmiş oldu. Evet, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoları beğenip yorumlarda ihtiyacınız olan şeyleri belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.